Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim çünkü bugün MasterChef yarışmacıların mekanlarını gezmeye geldik. İlk durağımız olan Eren Kaşıkçı'nın namı değer Kızıl Sakal'ın mekanına geldik. O lezzetli sandviçlerini deneyeceğiz. Ben tiftiği merak ediyorum özellikle. Hadi o zaman içeriye geçelim hadi. Ben bir tane baba döner söyledim, yüz altmış gram. Harbiden baba yani. Şuraya bak, içi dolu dolu. Döneri de böyle sulu sulu görünüyor. Gerçekten komple et döner. Şöyle bir tadına bakacağım. Artık bir döner gurmesi olarak. Bu arada döneri gerçekten güzel yani, böyle çok yağ kullanmamışlar. Bir de şöyle tiftik söyledim ben, tiftik et. Onu da göstereyim şöyle. Ekmek kapanmıyor. O kadar diyeyim size. Bir de buranın en büyük özelliği de ekmekleri burada yarım saatte bir taze taze çıkarılıyor. Kendileri yapıyor burada. Bir tadına bakayım, şöyle bir ısırık alacağım sizler için. Abi döner olay. Gerçekten olay. Bu arada burada bayağı on iki on üç çeşit sandviçleri var. Islak hamburgeri de var hemen orada. Hemen şöyle bir de tiftiğini deneyeceğim. Tiftik de şu şekilde. Hemen şöyle bir sizler için ısırığımı alıyorum. Güzel bir ısırık aldım ama sosu gerçekten acıymış. Ama öyle bir sert bir acı değil, tatlı bir acı yediriyor. Ben bayağı bir dönerden çok şeye, tiftiğe yükseldim, tiftik sandviçe. Ben bu lezzetli sandviçleri bir hallediyorum. Görüşmek üzere. Kapat.